Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıf Peygamberimizin Hayatı Dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularla birlikteyiz. Birinci sorumuz, Peygamberimizin evleninceye kadar yanlarında kaldığı dört kişiyi yazınız. Öncelikle annesi Amine Hanım, süt annesi Halime Hanım ve dedesi Abdülmuttalip ve amcası Ebu Talip şeklinde yazabiliriz. iki. Peygamberimizin yetişmesinde büyük emeği vardır. Allah Resulü o vefat ettiği zaman çok üzülmüş ve şöyle demiştir. Annemden sonra annem dediği mübarek hanımlar arasında yerini aldı. Hakkında bilgi verilen bu kişi kimdir? Ebu Talib'in eşi Fatma Hanım'dır arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü soru. Peygamberimiz amcası Ebu Talip ile birlikte Şam'a giderken yolda bir kiliseye girerler. Oradaki rahip Hazreti Muhammed'e pek çok soru sorar ve onun son peygamber olduğunu anlar. Hakkında bilgi verilen bu rahibin ismi nedir? Bu rahip arkadaşlar Rahip Bahira'dır. Rahip Bahira. Dördüncü soru. Peygamber kime denir? Kur'an-ı Kerim'de peygamberlik ile ilgili kullanılan iki kavram hangileridir? Peygamber, Yüce Allah'ın insanlar arasından seçtiği ve vahiy yoluyla aldığı bilgileri muhataplarına, yani biz insanlara ulaştır, ulaştırmakla görevli kişilerdir. Kur'an-ı Kerim'de peygamberler için Resul ve Nebi kavramları kullanılmaktadır. Bu şekilde yazabilirsiniz. Beşinci soru. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana kıssalarını anlattığımız kimseler de var. Durumlarını sana bildirmediğimiz kimseler de var. Ayet-i kerimeden peygamberlerin sayı ile ilgili hangi yargıya ulaşabiliriz? Dikkat edersek burada peygamberimizden önce de peygamberler gönderildiğini söylüyor ama sayısı ile ilgili tam bilgi verilmiyor. Sadece net bir bilgi olmaksızın bir sürü peygamber gönderildiğinden bahsediliyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah gönderdiği her peygamberi bizlere bildirmemiştir. Bu nedenle toplam peygamber sayısı hakkında net bir bilgiye sahip olamayız şeklinde yazabilirsiniz. altı. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerden beş tanesinin ismini yazınız. Hazreti Adem, Hazreti Salih, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Yusuf şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. yedi. Sonunda Allah kendisine inananları ve her hayvandan birer çifti gemiye almasını emretti. Derken aylarca yağmur yağdı, yeryüzü sularla kaplandı. Gemiye binenler kurtuldular. Yağmur kesildikten sonra sağ salim gemiden indiler. İnanmayanlar ise suda boğulup gittiler. Verilen bu metin hangi peygamberin hayatı ile ilgilidir? Burada anlatılan Nuh tufanı arkadaşlar hangi peygamber diye sormuş? Hazreti Nuh.
sekiz. Mekkeliler değerli eşyalarını daima Hazreti Muhammed'e teslim ederler. O da kendisine olan güveni hiçbir zaman boşa çıkarmazdı. Bu metinde peygamberlerin özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Dikkat edersek eşyaları peygamberimize teslim ediyorlar. Yani ona emanet ediyorlar. Bu da peygamberlerin emanet özelliğidir arkadaşlar. Yazalım hemen. Emanet. dokuz. O peygamberler ki Allah'ın gönderdiği emirleri duyururlar. Allah'tan korkarlar ve ondan başka kimseden korkmazlar. Ayet-i kerimedeki altı çizili sözcük peygamberlerin özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Peygamberlerimiz Allah'ın emirlerini insanlara bildirmekle yükümlüdürler. Buna tebliğ diyoruz arkadaşlar. on. Hazreti Muhammed'in peygamberlerin sonuncusu, kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan anlamında kullanılan sıfatıdır. Yukarıda bilgi verilen bu sıfat nedir? Buna Hatemül Enbiya diyoruz arkadaşlar. Hemen yazalım. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.